Hepinize merhaba. Ben Doçent Doktor Cenk Kılıç. Hepinizin iyi olduğunu umuyorum. Hepinizin beni dinlemeye hazır olduğunuzu düşünüyorum. Sizler için hazırladığımız resimli tıp terimleri sorularını birlikte çözmeye ve cevaplarını açıklamaya devam edeceğim. Buradaki şekilde sol tarafta beyin ve beyin sapını görüyoruz. Sağ tarafta ise beyin sapını varken beyin bölümünü göremiyoruz. Yani ensefalon yokluğu, beynin olmayışı hali, beyin yarım küreleri ve üzerini örten kafatası kubbesinin gelişmemiş oluşu, bu oluşuyla, gelişmemiş oluşuyla belirgin doğuştan anomali. Yani beynin olmayışı hali. Ensefalon beyindi. Demek ki an öneki gelince anensefali beynin olmayışı. An öneki de olmama anlamında, anensefali de beynin olmayışı hali, gelişmemiş olması. Öykücük, kısa bilgi, anısal anlamında anekdot, anekdot. Kansız, kan miktarının azalması anlamında anemik, anemik. Duyarsızlık, duyarsız anlamında duyarsızlık, duyarsız, anerji, anerji. Anestezi uzmanı, anestezist, anesteziyolog, anestezist. Balonlaşma, torbalaşma. Burada aorta ait balonlaşmayı görüyoruz. Yani bunun ismi anevrizma, aort anevrizması, anevrizma.
Anestetik, anesteziye sebep olan, anestezi meydana getiren ilaç, anestetik madde, uyarıları karşı hissiz, duygusuz olma hali anestetik. Anestetik maddeleri ve anestezi amacıyla uygulanışı konu alan tıp dalı anesteziyoloji. Anesteziyoloji. Damarın belli bir bölgesinin genişlemesinden oluşan şişkinlik. Anevrizm, anevrizma. Nefes alamama hissi, tıkanma hissi, nefes alamama, tıkanma hissinin eşlik ettiği herhangi bir durum veya hastalık. Boğazı ilgilendiren hastalık, anjin, anjina, tonsillit ve faranjit gibi boğazı ilgilen bir hastalığa da anjina diyoruz. Anjina. Bu bölgedeki ağrıya anjina. Angina abdominalis, bağırsak bakterilerinden herhangi birinin tıkanması sonucu bağırsak arterlerinden, bağırsak atar damarlarından herhangi birinin tıkanması sonucu özellikle yemeklerden sonra karında şiddetli ağrı ile belirgin durum. Angina abdominalis. Angina abdominalis. Corynebacterium diphtheria'nın sebep olduğu boğaz mukozasında iltihaplanma ile belirgin durum. Kuş palazı difteri de deniyor. Angina difterica. Angina difterica. Göğüste şiddetli ağrı, nefes almada güçlük ve sıkıntı hissi ile belirgin ani nöbetlerle seyreden durum. Angina pectoris. Angina pectoris.
Kalp ve büyük damarların radyoopak madde zerkini takiben röntgen filminin alınması. Anjiyokardiyografi. Anjiyokardiyografi. Arteriyel yani damar ile ilgili nabız gücünü kaybeden, kaydeden, kayıt altına alan araç. Bir çeşit sigmo, sfigmograf, anjiyograf, anjiyograf, anjiyograf. Kan damarlarının radyoopak madde zerkini takiben röntgen yoluyla incelenmesi, bu yolla damarların filminin alınması, anjiyografi. Anjiyografi ile arteriyel nabız atımlarının kaydedilmesi, yani anjiyografi ile atar damarların nabız atımlarının kaydedilmesi. Anjiyografi. Kan damarlarında gelişen iyi huylu ur. Kan damarlarında gelişen iyi huylu ur. Hemanjiyom, anjiyom, anjiyoma. Kan damarlarının uru. Hemanjiyoma. Deri üzerinde küçük kırmızı noktacıklardan oluşan halkalarda belirgin deri hastalığı. Hutchinson hastalığı. Yüzeyel kapillerin artımı sonucu meydana gelir. Deri üzerinde küçük kırmızı noktacıklar. Angioma serpiginosum. Angioma serpiginosum. Çok sayıda anjiyom oluşması ile belirgin durum. Anjiyomatoz. Anjiyomatöz. Alerji veya sinirsel etkenlere bağlı olarak deri veya mukozalar üzerinde aniden gelişen fakat bir süre sonra kendiliğinden kaybolan ödem. Anjiyonörotik ödem. Anjiyonörotik ödem. Damar duvarlarından aniden oluşan kasılma. Damar duvarlarında aniden oluşan kasılma. Damar duvarlarında aniden oluşan kasılma. Damar spazmı. Damar lümenlerinin dar daralmasına sebep olur. Anjiyospazm. Anjiyospazm.
Göğüs bölgesinde hissedilen sıkışma. Göğüs bölgesinde hissedilen sıkışma. Şiddetli sıkıntı hali. Angor. Angor. Ter bezlerin, e, ter bezlerinin salgı yapamaması, terlemenin az oluşu veya hiç olmayışı. Anhidroz. Anhidrozis. Kanın sıvı kısmı, plazma, kanın sıvı kısmının azalması, plazma bölümünün, kanın sıvı kısmının azalması, plazma hacminde azalma. Anhidremia, anhidremia, anhidremi. Eritrositlerinin hacimce birbirlerinden farklı oluşu, eritrositlerin hacimce birbirlerinden farklı oluşu. Kanda bu çeşit eritrositlerin bulunuşu hali. Anizositozis, anizositozis. İki gözün görüş eksenlerinin, iki gözün görüş eksenlerinin birbirine uygunluk göstermeyişi. İki gözün görüş eksenlerinin birbirlerine uygunluk göstermeyişi hali. Bir gözde görüş eksenin diğer gözün görüş eksenine göre sapma göstermesi. Bu duruma ne diyoruz? Anizoforya. Evet, doğru bildiniz. Anizoforya. Anizofori. Alt bacak ile ayak arasındaki eklem bölgesi. Ayak bileği. Ankle. Ayak bileği. Ankle. Burada da ankle refleksi görüyoruz. Ayak bileği refleksi. Ayak bileğinde aşil tendonuna vurulduğu zaman baldır kaslarının kasılması nedeniyle ayağın aniden plantar fleksiyon hareketi göstermesi. Aşil refleksi. Ankle jerk. Ankle jerk. Aşil refleksi. Ayak bileği refleksi. Ankle jerk.
Dil bağı, frenulum lingua'nın dilin hareketlerini önleyecek şekilde kısa olucu. Ankyloglossia. Bazı kekemeliklerin sebebidir bu dil bağı. Ankyloglossia. Sertleşerek hareket yeteneğini kaybetmiş, ankiloz hali gösteren eklem. Ankylosed. Ankylosed. Eklemi oluşturan kemik kısımların patolojik bir olay sebebiyle birbirleriyle kaynaşmaması, eklemin hareket yeteneğini kaybederek sertleşmesi, eklem katılığı. Ankiloz. Ankilozis. Normalden uzaklaşma veya sapma, anormallik, anomali. Normal dışı şekil ve yapı gösteren herhangi bir oluşum, doğuştan şekil bozukluğu, tabiat kusuru, anomali. Anomali. Burada iki başlı bir bebek görüyoruz. Anomali. İştah kaybı, iştahsızlık, anoreksiya, anoreksi, anoreksi. Sinir sisteminde bir hastalık veya lezyon olmaksızın sinirsel ve psikolojik faktörlere, ruhsal sıkıntılara bağlı olarak iştahsızlıkla belirgin kilo kaybı. Tabloya çoğu kez kadında amenore yani adet görememe, erkekte iktidarsızlık eşlik eder. Anoreksiya nervosa. Anoreksiya nervosa. Anüs, anüs veya anüs veya rektumun muayenesi için kullanılan alet. Yani makatın muayenesi için veya rektumun muayenesi için kullanılan alet. Proktoskop da deniyor. Anoskop. Proktoskop da deniyor. Anoskop. Skopi görüntüleme, ano, anüsün görüntülenmesi. Anoskop. Koku alma hissinin olmayışı hali. Anosmia. Anosmia. Koku alma hissinin olmayışı hali. Anosmia. Yumurtlama göstermeyen, anovulasyonsuz, ovulasyonsuz seyreden. Yumurtlama göstermeyen, ovulasyonsuz seyreden. Anovulasyon. Anovulation. Anovulasyon.
Anovulasyonsuz adet siklusu, menstrual siklusu, yumurtlama olmaksızın seyretmesi. Anovulatory cycle, anovula ovulasyonsuz siklus, ovulasyonsuz adet siklusu, anovulatory cycle. Kanda gerekli oksijenin bulunmayışı veya ileri derecede azlığı, anoksemia, anoksemia. Çevrede canlı için gerekli oksijenin ol bulunmayışı. Akciğerler aracılığıyla gerekli oksijen gönderilememesi sonucu organ ve dokularda beliren oksijen yokluğu. Anoksiya, anoksiya. Asidi etkisiz hale getiren, asidi etkisiz hale getiren, asidin etkisini ortadan kaldıran madde. Antasit ilaç, antasit. Karşıt hareket gö- görme, karşıt etki gösterme, karşıt etki gör, hareket görme, karşıt etki gösterme, antagonizma, antagonizma, antagonizm. Karşıt etki gösteren, özellikle bir kas hareketinin tersi yönde yapılan hareketi idare eden kas. Bir ilacın etkisini ortadan kaldıran diğer ilaç. Antagonist, antagonist. Kalevi yani kaleviye yani alkaliye etkisiz hale getiren madde. Antalkalen, antalkalen, antalkalin. Hastalığın evveli, hastanın mazisi, öncü, belli bir maddeyi oluşturacak öncü madde. Antesent, antesent, antesent. Örneğin e, bağırsak hastalıkları ile ilgili bir durumda e, öncesinde gaz çıkışı azalmış olabilir bağırsak tıkanıklığında veya e, boyunda bir incinme olduğunda sol taraftaysa bir incinme, sol kolda, sol omuzda ağrı olabilir. Bu antesent etki. Hastalığın evveli, hastanın mazisi. Doğum öncesi gebelik devresine ait antenatal, antenatal. Doğum öncesi gebelik devresine ait antenatal.
Gebelik esnasında doğuma yardımcı olmak üzere karın kaslarını kasma ve gevşetme suretiyle çalıştırmayı amaçlayan egzersizler. Antenatal exercises. Antenatal exercises. Doğumdan evvel, doğum öncesi. Doğumdan evvel, doğum öncesi. Antepartum. Antepartum. Doğum öncesi kanama. Plasentanın uterus alt segmentine yapışması. Placenta previa diyoruz buna. Plasentanın alt segmentine yapışması, placenta previa. Veya erken ayrılması. <clears throat> Abruptio placenta, erken ayrılması da. Bu nedenlerle oluşan gebeliğin son aylarında görülen kanama. Antepartum hemoraji. Antepartum hemoraji. Sutura sagittalis, sutura coronalis ve sutura frontalis'in birleşme yerinde oluşan dörtgen veya baklava dilimi şeklinde fontanel. Büyük fontanel, ön fontanel, ön bıngıldak veya büyük bıngıldak. Anterior fontanel. Anterior fontanel. Evet, hepiniz bildiniz. Anterior fontanel. Hipofiz ön lobu tarafından, hipofiz ön lobu tarafından salgılanan hormonlar. <clears throat> Human growth hormon, adrenokortikotropik hormon, tirotropik hormon, follicle stimulating hormon, luteinizing hormon. Bunların hepsi <clears throat> ön hipofiz hormonları. Anterior pituitary hormones. Anterior pituitary hormones. Hipofiz kaynaklı olmayan fakat etkisi bakımından gonadotropik hormona benzeyen madde, özellikle plasentadan salgılanan koryonik <clears throat> gonadotropin bu şekildedir. Plasentadan salgılanan koryonik gonadotropin. Anterior pituitary-like hormones, yani pituitere benzer hormonlar. Ön hipofiz <clears throat> kaynaklı olmayan ancak benzer hormonlar. Tıp terimleri soruları ve cevaplarının açıklamalarını takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.